Gelin, bir varlık fonunun nasıl dolandırıcılığa kurban gittiğini anlatalım. Hem de işin bir ucu Leonardo DiCaprio'ya bile dokunuyor. Malezya Başbakanı Najib Razak'ın kurduğu devlet fonu kısa sürede yakın çevresinin kişisel servet çukuruna dönüştü. Olayı ortaya çıkaransa iki bin on beşte Wall Street Journal oldu. A B D, İsviçre ve Singapur'da başlayan soruşturmalar dört virgül beş milyar dolarlık vurgunu ortaya çıkardı. Malezya'da ise olayı soruşturmaya yeltenen başsavcı ve polis şefi görevden alındı. Paranın büyük kısmı, olayın finansal beyni olan Jho Low'un Hollywood partileri ve lüks tabloları için harcanırken, yüz milyonu Razak'ın üvey oğlu Rıza Aziz tarafından The Wolf of Wall Street filmine aktarıldı. Razak'ın eşi Rosmah Mansor'un on iki milyon dolarlık çanta koleksiyonu da paranın bir diğer durağıydı. Goldman Sachs ise paranın piyasaya çıkması karşılığında altı yüz milyonu komisyon olarak aldı. Razak görevde kalmayı başarsa da iki bin on sekizdeki seçimde mağlup olmakla kalmadı, koalisyonuna da altmış bir yıllık iktidarı kaybettirdi. Seçim sonrası başlayan soruşturmada suçlu bulunarak on iki yıl hapis ve iki yüz on milyon dolar cezaya çarptırıldı. DiCaprio, Low'dan aldığı hediyeleri F B I'ya teslim etti. Goldman Sachs ise beş milyar dolar tazminat ödedi. Son söz The Wolf of Wall Street'ten gelsin. Para bir illüzyondur. Ta ki gerçek ortaya çıkana kadar.